Aylardan Haziran'dı, bir salı akşamıydı. Yaktı bütün yüreğimizi bu nalet bonzai. Çöktük bittik kahrolduk, öldük öldük dirildik. Allah'ım bu neyin çilesi? Daha kaç can yanacak, analar ağlayacak. Allah buna hesap soracak. Günah değil mi? Sizin olsun bu dünya.
Hiç umrumuzda değil.
Kardeşimizi verin geri. 5 ay oldu öleli, çok özlüyoruz seni. Biliyoruz dönmeyeceksin sen hiç geri. Sen de geçen günleri unutturmayacağız. Kardeşlerinin aslan kardeşi. Ersin Harun Batu'ya, Gökhan Selçuk Enes'e, aileniz emanet bize. Selam söyle hepsine. Bıraksın artık herkes, içmesin harbi kimse. Bu bonzai gençliğe da barbe.
Lay la lay la lay la lay.
Buradan bütün
lay la.